Hava çok güzel, gel. Bak bu güzel havada ne yapacağız şimdi? Şansınıza paragrafı ikiye ayırma ile ilgili bir soru çıktı arkadaşlar. Çok da güzel bir metin. Hadi okuyalım. Mutlu olmam gerek düşüncesi bir zorlanma haline gelirse beklenenin tam tersi şekilde strese yol açabilir. Bunun yerine faaliyetin kendisine veya yaptığınız işe odaklanıp mutluluğu bir hedef olarak belirlemeyip sürece odaklanmak mutlu hissetme sonucunu kendiliğinden getirir. Şimdi parçanın bu bölümünde bize ne anlattı? Kısaca özetleyelim. Mutlu olmaya odaklanmayın. Yaptığınız işi mutlu olmak için yapmayın. İşi sürece bırakın ve süreçten mutlu olmaya çalışın. Anahtar kelimemiz burada nedir arkadaşlar? Mutluluktur, değil mi? Devam edelim parçaya. Yalnızlık birçok ruhsal rahatsızlıkla bağlantılı olabilen bir olgu. İnsanlarla zaman geçirmeye çalışın. Yalnız kaldıkça mutsuzluk artar ve mutsuzluk arttıkça da diğerlerinden daha uzak oluruz. Bu kısır döngü ise depresyona yol açabilir. Arkadaşlarınızla bir kahve içmeye çıkabilir veya bir derneğin faaliyetlerine katılarak yeni insanlarla tanışmayı ve sorumluluk almayı deneyebilirsiniz. Bu kısımda da yalnızlığın mutsuzluk getirdiğinden bahsetmiş. Şimdi iki parça arasında ortak bir nokta var. Mutlu olmak ve mutsuz olmak. Ancak ilk bölüm mutluluğu odak noktasına alırken ikinci bölüm yalnızlığı odak noktasına almış. Peki ben bu parçayı ikiye bölmek istersem nereden ayıracağım arkadaşım? Yalnızlıktan bahsetmeye başladığı andan itibaren iki bölüme ayıracağım. Çünkü orası farklı bir şey anlatmış bize. Seçeneklere bakalım. B seçeneği yani 3 numaralı cümle parçayı ikiye böleceğimiz yerdir. Yeni bir sıfır risk paragraf soru çözümünde görüşürüz. Sağlıcakla kal.